Deprem üzerinden siyaset yapma. Deprem üzerinden siyaset yapma. Pandemi oluyor. Pandemi üzerinden siyaset yapma. Döviz çıkıyor, dış güçler çıkardı. Kriz üzerinden siyaset yapma. E tamam, ben siyaset yapmayayım da sen bir şeye kifayet et. Hiçbir şeyi de becerebildikleri yok ve hiçbir alanda siyaset yapmamız kabul edilemiyor. Sonra biz siyaset yapmıyoruz ki, biz bir gerçeği ortaya koymak istiyoruz. Hani insanlar ekranlarından bakıyorlar ve bir şeyle muhatap oluyorlar ama işin içine girdiğinde, gerçeği gördüğünde, bölgeye gittiğinde tablonun bambaşka olduğunu görüyorsun. Sürekli manipüle ediliyoruz, sürekli kandırılıyoruz, sürekli gizlenen bir şeyler var. Deprem üzerinden siyaset yapma, şunun üzerinden siyaset yapma, bunun üzerinden siyaset yapma. Halbuki bunların hepsinin üzerinden siyaset yapmamız lazım ki gerçekler ortaya çıksın. Bize gelince deprem üzerinden siyaset yapma ama ona gelince bütün siyasi seçim propagandamı deprem bölgesinden yürüteceğim. Niye deprem bölgesinden yürütüyorsun o zaman? Niye bütün propagandan bu felaketin üzerinden ancak biz gelebiliriz söylemi üzerine kurulu? Hani depremde siyaset bize yasak, sana serbest. Yani Türkiye'de siyasi bir deprem yaşanıyor aslında. Siyasi bir felaketle karşı karşıyayız. Ama bunu gizlemek için ellerinden geleni yapıyorlar.